Leylim leylim leyl olsun leylim yar. Her gün akşam böyle olsun leylim yar.
Bolu'da yolumuz Bolu'nun en eski köylerinden birine düştü. Köyün eski adı Germanos ki kişisel fikrim, katılan olur, katılmayan olur. Bence biraz sevimsiz. Yeni şimdiki adıyla da Soğukçam Köyü'ndeyiz. Soğukçam Köyü'nde yani en azından bu bölüm için tatil dönüşü sakallarından anlaşılacağı üzere uzun süredir hamur açan teyzeler yoktu. Ahan da o teyzeleri Soğukçam Köyü'nde bulduk ve bakalım ne yapıyorlar. Merhabalar teyzeler. Allah'ım teyzeler. Teyzem. Teyzem.
Tamam ya.
Özledim sizi.
Yavrum.
Bu program iyi gelmedi bize ya. Ben şimdi tövbe tövbe kızacaklar oradakiler ama Bodrum'un denizi güneşi. Yok. Ana kucağı. Yok yok. Kesin.
Ya, oğlum benim oğlum.
Kesin ana kucağı.
<laughs> Benim oğlum.
İyi misin?
Şükür Allah'ıma. İyiyim. Seni boyuna anahtar izle izle duruydum. Sen çıkınca su. Ha. Hep <coughs> şeyin başında. Sen de iyi misin?
İyi Allah'a şükür.
Allah. Allah şükür Allah.
Sen de iyi min?
Ben de iyiyim oğlum. Sizi gördüm ta iyi. <laughs>
<laughs> Sağ olun. Sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
Ben de iyiyim.
Komşular toplaştınız mı böyle?
İşte toplaştık bak siz gelecek diye bugün.
Ne yapıyorsunuz böyle toplaşıp?
Mantı yapıyorlar.
Oturuyoruz. Mantı yapıyoruz, ekmek pişiriyoruz.
Allah kolaylık versin. Siz nasılsınız efendim?
Ben de çok iyiyim. Sizi gördüm, tay gördüm. Şoray Bey geleceğimiş dediler. Sevinerek evimde öte başladı. Aha böyle geldim.
Sevindin. Öyle mi?
Tabii.
İsminiz efendim?
Emine.
Emine Hanım efendi. Böyle hani tövbe tövbe yani genç kız edası var da siz de diğer hanımlara baktığım zaman ne oldu, sevdiceğiniz karşınızda oturuyor gibi.
Ya tabii. Tabii sevdim karşımda oturunca genç olmam mıyım ben? Ya sevdiceğim ne olacak?
O neydi isim sizin?
Emine.
Emine.
Ha.
Neymiş Emine'nin Ferhat'ın adı?
Sait.
Sait.
Sait Efendi.
Sait Efendi.
Tabii.
Öyle mi sesleniyorsunuz?
Tabii Sait Efendi'ye sesleniyorum tabii.
Hiç öyle Sait diye bir seslenme yok.
Tabii Sait Efendi neredesin diyorum.
Kapıcıyı çağırır gibi tövbe tövbe.
Tabii. Kapıcılık da yaptık biz İzmit'te.
Aa!
Tabii.
Gözünün içi parla. Dur ayrı bırakmayalım sizi. Sait Efendi! Sait Efendiciğim! Lütfedip eşinizin yanına buyurur musunuz? Emine Hanım'ın yanına. Sait amcacığım nasılsın?
Ha, çok iyiyiz Allah'a şükür.
Ya bir bak anlıyorum seviyorsun, aşıksın, hemen yanına konacaksın da bir misafire bir hoş geldin de ya.
Tabii tabii. Tabii. Hoş geldiniz.
Yani sefa bulduk.
Sefa geldiniz.
Buyursunlar.
Siz ne kadar oldu evleneli Emine anne?
50 sene olmuştur değil mi?
50 sene oldu.
Oldu mu 50 sene?
Oldu.
56'da mıydı? 57'de.
57'den bu yana.
50 senedir bu adamın kahrını çekiyor.
Tamam tabii.
Ya da 50 senedir bu adam senin dırdırını çekiyor.
Çekiyor, o benim dırdırımı çekiyor, ben onun karnını çekiyor.
Tabii.
Gül polisiye.
Nerede gördünüz birbirinizi? Nerede sevdiniz birbirinizi?
Köyde köyde.
Köyde.
Öyle.
Niye? Nesi var? Neyine vuruldun?
Kendine vuruldum. Geçti o vakit. Güzeldi.
Gene güzel canım, nesi var adamın?
Tabii güzeldi gel.
Çok da oynaktım.
Ha.
Hadi!
<laughs>
Şu oynaklık faslı nasıl oluyormuş Sait amcacığım?
Sen nasıl ne? Ya burada böyle oynadım ya.
Nasıl yani? Bu durmuyor aşağıdan ha.
Ya sen yaşlı zannediyorsun da.
Ya Sait amca. Ne yaşlı zannediyorsun ya?
<laughs>
Yaşlı maç zannetmiyorsun ya.
Ya ben tabii.
Düğünde oynarken mi vuruldu sana? Sen düğünde oynarken mi vuruldun buna? Söyle canım.
Düğünde oynarken vuruldum tabii.
Böyle bir hareketleri vardı.
Tabii tabii.
Tabii.
Hem nasıl?
Severdim düğünde oynarken.
1957'de Elvis Presley dünyayı kasıp kavururken Soğukçam'da da Sait dayının kasıp kavurduğu bir genç ve güzel köylü kızı vardı. İkisinin de hareketleri birbirine benziyordu. Elvis Bob Bob Blue Blue yapıyordu. Kitleleri peşinden sürüklüyordu. Bu AB grubu için yapılan bir şeydir. Köyde de melodi aşağı yukarı öyle fingirdek. Ama vurulmayacak gibi de kıvırmıyor ki be. <laughs> Emine Hanım be. Oturalım, oturalım. Yormayalım daha fazla sizi. Düğünde oynarken vuruldun. Sonra siz nasıl vuruldunuz?
Ya ben de güzelliğine vuruldum. Güzeldi o zaman.
Senin gözler de fıldır fıldır köyde güzel arıyordu herhalde o dönemler.
Tabii. Tabii tabii. Hem nasıl?
Sonra sen mi söyledin? Kız sen ne dedin?
Ben söyledim.
Bunlardan su getirirken vuruldu değil mi sahibi?
Ne derler, desteği doldurdun mu gelirken yoruldun.
<laughs>
Ben sana abi derken sen bana vuruldun mu dedim, vurulmuş.
Abi mi diyordunuz siz o zaman?
Tabii.
Ama kıvrak kıvrak oynarken de bakıyordun abi dediğin adama.
Ha, tabii tabii.
Sen Emine Hanım sen. Kaçırdınız mı? Düğün dernek mi oldu?
Kaçırdık efendim, kaçırdık. <laughs>
Sait amca be, benden duymuş olma da sen ezelden beri kaçırmışsın acık be. <laughs> Niye vermediler?
Ya vermediler işte. İstedim vermediler, vermezseniz
Muhtemelen kayınpeder demiştir ki benim öyle kıvırdak adama verecek kızım yok dedi.
demiştir.
Kaç yaşında aldın Emine Hanım'ı?
18 miydi?
18, 18 efendim.
Ya tam deli hoppa sıramdım işte demek ki. Aklım ermemiş bu vakit.
O zaman zaten gittin gittin.
Ha.
Gitmedin bir daha zor.
Tabii.
Zor.
Belki başka bulacaktı.
Kim bulacak ocağı da?
Bu belki başka bulacaktı. Ben de gitmeseydim o vakit. <laughs> Hadi bekleseydim.
Allah bilir sana Allah bilir şey, res çekti. Ya bana gelirsin ya da gider başka birini bulurum.
Tabii.
Ben kıvırdıktan sonra bana bakacak düğünlerde çok. Öyle mi dedin sen Sait?
Tabii, tabii.
Ondan böyle paşa gibi yayılmışsın sen buralara. Düğünlerde oynadığı zaman gene yüreğin hopluyor mu?
<laughs> Yapamaz mı?
Hoplayayım hop hop. Biraz evde televizyon birazdan çıktı mı ikimiz çıkıp da oynuyoruz bile.
Sen de oynuyorsun.
Tabii oynuyor.
Puuu! Maskara!
Alt yanında da bir evimiz var. Kimse görmez. Oynarız oynarız otururuz.
Ben pencereden görüyorum bazen.
Oynayın canım, kime ne?
Yorulduk mu oturarız.
Sen de göz bö zaten.
Oynamayı varsın, pencereleri alçak. Ben de görüyorum oynarken.
Kıskanıyor mu oynuyorlar diye?
Kıskanıyorum. Benimki de biraz oynamıyor.
<laughs> Senin beynin adı ne?
Celal.
Celal abi öğret acık ya. Eşinin canı istiyor, o da bir göbek atsın kocasıyla canım.
Her adam beceremez ki onu ya.
Sen de öğret canım. Yani maç seyredene kadar biraz da acık çalışın ya. Kaç saatte bir böyle yüreğin hop ediyor Sait Bey'e?
Her daim.
Dakika başı.
Tabii her daim. İnsan sevdikten sonra yüreği hoplamaz mı?
Her gördüğünde hopluyor.
Her daim.
Sizin efendim Celal Bey'e?
Benimki de hoppa.
Şu kapıdan giriverse bir <gasps> oluyor mu için?
Yo yo, sevincimden der hink de. Öyle.
Hink diye.
Ah oğlum ah.
Mualla seni görünce hink diyor mu? Kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz.
Çok şükür biz de iyiyiz işte, geldik buralara. Allah kolaylık versin. Siz nasılsınız efendim?
Biz de iyiyiz.
Haliniz keyfiniz yerinde değil mi?
Yerinde. Mantı yapıyoruz baksana.
Ne kadar mutlu ama size böyle neşeli insanların olduğu bir köy. Sadece buradaki ahali mi neşeli yoksa genel anlamda köyünüzün keyfi biraz yerinde midir?
Tabii tabii. Tabii. Hepimiz iyiyizdir. Köyümüzün hepsi iyidir. Olanlar hepsi de neşelidir.
Ne yapıyorsunuz efendim burada?
Mantı yapıyoruz.
Kayseri usulü mantım biraz farklı sizinki ama.
Bizimkiler biraz farklı.
Sadece iki tarafından birleştiriyorsunuz.
Evet. Evet.
İçine ne koyuyorsunuz?
İçine kıyma da koyarız, patates de ıspanak da koyarız ama bir kere sade öyle yapıyoruz.
Şöyle bir yanmasını bilir.
He. Böyle sevda mı olur, ah güzel oğlan, beni iste babamdan.
İsminizi bağışlar mısınız lütfen?
Afiyet.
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 Ne güzel isimler var ya.
Afiyet.
Ne afiyet?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Öyle olsun. Dalga geçerler miydi? Afiyet, afiyet olsun ha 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 diye. Geçerler değil mi?
İnşallah yaparlar.
Gençler yaparlar, afiyet olsun diyorlar.
Afiyet olsun, babaannen olsun, anneannen olsun derler.
Bu mutluluğunuzun kaynaklarından bir tanesi de başınızda kaynana ya da iyi bir kaynana olma olabilir mi acaba?
Kaynanayını yanmalı, kaynak kızını atmalı. Yandım yandım dedi altına oldu.
Demek ki sen ikinci günü Sait amcanın anasını kazana attın.
Attım ya.
Güzelce haşlamasını yaptın.
Haşlamasını yaptım. Sihirine de baktım o.
Yandım amanin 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 yandım. Tiridine tiridine bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Tiridine suyuna da bandım. Amanin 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 yandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.